Hala inanamıyorum ya. Resmen evleniyoruz, şaka gibi.
Ya benim en büyük hayalim gelinlik giymek. Hayatımda bir kere gelinlik giyeceğim. Onu da sevdiğim adam için giyeceğim. Vallahi gelinliğim olmadan evlenmem.
Aşkım iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Niye sordun?
Bilmem, evleniyoruz. Mutlu olmamız gerek. Ama sen kavgadan çıkmış gibisin. Çattın yine kaşlarını öyle. Ne oldu? Bir şey mi düşünüyorsun?
Sizinkileri düşünüyordum. Onaylamayacaklar biliyorsun değil mi?
Söylemek zorunda değiliz.
Nasıl yani?
Yani bilmelerine gerek yok. Biz evlendikten sonra bir şey diyemeyecekler zaten. Neyse düşünürüz bunu. Şimdi keyfimizi bozma.
Ne var Gencer?
Vural Bey, Hazal Hanım şu an Beylerbeyi Çay Bahçesi'nde. Aziz Toprak'la birlikteler.
Ne? Hazal'ın Aziz Toprak'ın yanında ne işi var?
Bilmiyorum efendim. Geldiğimizde buradaydı.
İyi. Konum at bana, hemen geliyorum. Bir yere ayrılmayın Gencer.
Nereye Vural?
Hazal'ın yanına Aziz Toprak'la birlikteymiş.
Vural.
Ne var anne, hadi söyle.
Daha büyük bir problemimiz var. Irmak yine buluşmuş o balıkçıyla.
Aziz kesin Naz'la ilgili konuşuyor. Ona bir şey yaptığımı söyleyecek.
Kendisi ne biliyor ki Hazal'a anlatsın. Sen benim sözümü dinle. Git konuş o balıkçıyla, bu işi bitir artık. Sakın yanlış bir şey de yapayım deme.
Selam.
Abi.
Fazla bekletmedim umarım.
Hoş geldiniz efendim. Servis açmamı ister misiniz?
Gerek yok. Fazla kalmayacağız. Şimdilik bu yeterli. Sen gidebilirsin. Siz daha ne kadar devam etmeyi düşünüyorsunuz bu oyuna?
Abi.
Bakın şimdi isterseniz hemen burada bitirebiliriz bu işi. Ne dersin balıkçı, ister misin? Hı?
Abi lütfen yapma.
Sen bitiremezsin. Ben bitireyim ister misin? Söyle balıkçı.
Geç kaldın Demiroğlu. Biz zaten bitirdik.
Benle oynama balıkçı. Beni zorlama, inan bunu istemezsin. Kardeşimden uzak dur, bu sana son uyarım.
Biz ayrıldık. Bunu konuşmak için geldik buraya. İlişkiyi bitirmek için. Ne olur daha fazla zorlama.
Ha öyle mi? Ne güzelmiş, o zaman tatlıya gerek kalmadı. Vedalaşmanız bittiyse al çantanı gidiyoruz kardeşim. Bittiyse tabii. Irmak, bitti mi bitmedi mi? Hadi abicim, araba dışarıda, hadi kalk. Seni kardeşimin yanında bir daha gördüğüm gün öldüğün gündür. Bu da sana son uyarım balıkçı.